İçin Winter Hot Avrupa'da da bu e, çok satılacak bir çay. Winter Hot'ta <clears throat> efendim bebekler, çocuklar, yetişkinler, küçükler, büyükler kim olursa olsun. Tansiyon hastası veya şeker hastası kim olursa olsun hiçbir yan etkisi yok. İçimde harika. Çocukların da içmesi için portakal aroma, limon aroma, elma aroma, çilek aroma diye dört çeşit.
Hasta olduktan sonra mı önce mi içecek?
Hayır efendim, hasta olmasını beklemeyeceğiz. Kişi şu şekilde yırtıyoruz. İçerisine çıkartıyoruz. Sallama poşet.
Sallama çay gibi, evet.
Bunu günde üç defa çocuklarımıza içirelim. Hiçbir yan etkisi kesinlikle yok. Çünkü araştırması, geliştirilmesi yapılmış ve devlet ikisine de aynı şekilde onaylı.
Yani siz Sağlık Bakanlığı'ndan gerekli izinleri aldınız.
Tarım Köy İşleri Bakanlığı onaylı.
<clears throat> Evet.
Sağlık Bakanlığı harici şeyleri verir. Ee, Tarım Köy İşleri Bakanlığı
Doğru, e, doğru söylüyorsunuz. Bu şimdi sistem e, Tarım Bakanlığı'ndan geçiyor.
Tarım Köy İşleri Bakanlığı onaylı. Fakat Tarım Köy İşleri Bakanlığı onayını da bazı kesimler küçük görüyor. Hani bilmeyen kesimler diyorum ben. Eczacılar ve doktorlar zaten biliyor.
Olur mu canım? Ne firmalar var. E, onay alamadığı için <laughs> yine paralar döküyorlar. Böyle araştırmalarla işte şeyler getiriyorlar ki yurt dışından filan da onaysın diye, ama Tarım Bakanlığı'nın öyle kolay kolay verdiği bir şey yok.
Efendim kolay değil. Çünkü
Ee, öyle her önüne gelen ürüne kolay kolay vize vermez yani Tarım Bakanlığı.
evet bakın e, prof taraftan yani profesörler tarafından incelenen bir çay ki bu dört ay uğraşıldıktan sonra alındı.
Bir de laf aramızda, pardon. Özellikle gerek Sağlık Bakanlığı gerek Tarım Bakanlığı, insanlar şey yapardı hani ya Türkiye falan filan. Türkiye bu konuda en hassas ülkelerden biri.
Doğru, doğru.
Evet.
Ben biraz background'ını biliyorum.
Evet.
Gerçekten çok zor izin veriliyor. Öyle kolay değil.
Çok zor.
Evet.
Çok zor. Efendim varis. Varisin iki türü vardır. Bir, görünen varis ki ilk başlama noktası topukla aşık kemiği arasındaki bölge kılcal damarların çatlaması. Varis, ikinci varis, o çok tehlikeli. Yani derin toplar damarlar. Bacaklarda anormal ağrılar. Dizden aşağı şişme. Ateş gibi yanma veya buz gibi üşüme hallerini gösterir. Dolayısıyla idrar yollarını tetikler. İdrara sık çıkma hareketlerini tetikler. İdrara çıkıp boşalamama hareketlerini tetikler. Bayanlarda idrar kaçırmasına dahi gider. Erkeklerde prostata sebebiyet, varis hemoroidin kendinin kendisi. Bundan yararlanacağız, faydalanacağız. Herkes kullanacak. Hatta kendini sağlıklı sanan insanlar dahi kullanmasına yarar var.
İlla ki tansiyon hastası mı olacağız? İlla ki şeker hastası mı olacağız? Ondan sonra mı kullanacağız? Hayır. Öyle bir mantalite yok.
Peki, e, şimdi söylediğiniz rahatsızlıklardan işte varisi olan efendim e, ya da hemoroidi olan ki hemoroid bizim ülkede e, çok yoğun yaşanan bir e, rahatsızlık.
Ve utanıp da söyleyemediğimiz şey.
Utanıp söyleyemezler. E, bunun dışında e, bir kısmı da işte çok e, yol işte cip hastalığı derler bazıları. Yani böyle de e, şey yapılır. Niye? İşte çok fazla hani yolculuktan oldu vesaire şudur budur diye. Nasıl bir e, etki gösteriyor hemoroide karşı e, bu çay?
Efendim, şimdi önce sindirim sistemindeki o hazımsızlık veya gaz gastritin bitmesine yardımcı olduktan sonra karaciğer vasıtasıyla kana karışması ve kandaki bulunan toksit dediğimiz veya ölü hücre dediğimiz nesneleri idrar yoluna atması. Dolaşım sistemi normal hale gelmesine yardımcı olması. Şimdi siz diyeceksiniz ki bundan basurda ne ilgisi var? Basur, sarkmış olan dokular basurun kendisi değildir. Sadece o göstergesidir. Yani ben varım der. Ana neden temel sebebi toplar damarların direkt kalbe bağlı olan ana ven damar dediğimiz çünkü toplar damarların kalpten basınç yedikçe damarların genleşmesi ve genişlemesi. Dolayısıyla damarların genleşme genişlemesi etrafını sarmış olan kılcal damarların çatlaması yani kanama meydana getirmesi. Bir, kaşıntı yapar. İnanılmaz sancı yapar. Kişi bırakın yemek yemeyi istemez, tuvalete çıkmamak için. Spastik kolon nedir? Kalın bağırsakların alanını daraltır. Yani memecikler, dış veya içeride bulunan memeciklerin genleşmesi ve genişlemesi, kalın bağırsakların alanını daraltması, makatın esnekliğini yitirmesi anlamına gelir.
Evet.
Affedersiniz, tuvaletini keçi gibi yapması. Oysa ki büyük tuvalet normalinde yetişkin de olsa, gençlerde de olsa en fazla üç veya dört dakikadır. Eğer süresi aşıyorsa ki bazı insanlar gazete okuyor ve ıkınmanın fazlası kalbimize zarar verir. Ikınma. Çünkü hava alıyorsun, basınç yapıyorsun. O basınç kalbimize, <coughs> diğer organlara zarar verir. Bu anlattığımız dış basur.
Beyin kanamasına bile yol açtığı söylenir.
Kalp krizinin neden olabilir. Bakın bu kadar önemli. Efendim bel ağrısına sebebiyet verir. Hemoroid. Birçok insan bende bel fıtığı var. Hemoroid var mı deriz? Hayır yok. Hemoroidin alası, dik alası var.
Neden? Dışarıda sarkmış olan doku yok. Ama dışarı sarkmış dokuların daha büyük tümörcükler haline gelmiş iç hemoroid dediğimiz olaylar olmuştur.
O da bele vuruyor.
O da kuyruk sokumumuzdan aşağı inen sinir uçlarına baskı yaparak sinir sıkışması anlamına gelir.
Evet.
Bakın, hemoroid çok hafif alıyorlar. Hemoroidin ameliyatı. Biz ameliyata karşı olmadığımızı başından beri söylüyoruz. Fakat oradaki sarkmış dokuların alınması sakıncalı efendim. Neden? Şu parmağımızın arasında bulunan doku. Biz bu dokuyu alırsak parmağımız esner mi? Hayır. O doku kendimizden bir parçadır. Sonradan oluşma değildir. Siz o dokuyu alırsanız makat esnekliğini yitirir. Bir, makat kapanmaz, ağzı açık kalır. İki, kişi ilerledikçe tuvaletini tutamama gibi durumlar yaşar.
Peki. Ee, yani bütün bunlar tabii inşallah hiç kimse olmasın e, deriz de e, öyle dileyelim de ama olabiliyor maalesef.
altı aylık bebekte de olabilir.
Ee, bu nasıl kullanacaklar bu şeyi? Süremiz çünkü daralıyor. Biraz sonra reklam arasına da gideceğiz.
Evet.
Bir e, anlatırsanız, o bölüme gelirseniz.
Efendim. Hı hı. Şöyle iki paket çıkıyor içerisinden.
Evet.
Bir paketi açtık. iki litre su dolu bir kaba döktük. Ocağın üzerinde kaynama noktasına gelene kadar ara sıra bir karıştırıyoruz.
iki litre suya.
iki litre suya. Kaynamaya başladı. Yeterli. Ağzını kapıyoruz. sekiz saat dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra ince bir tülbentten süzüyoruz. İçimi hazır. Daha sonra cam, kavanoz veya sülahi neye koyarsa koysun ama cam olursa daha iyi olur. Buzdolabına muhafaza edeceğiz. Soğuk içeceğiz. Nasıl içimi? Standart altmış miligram, yani standart bir çay bardağı doldurup içeceğiz.
Bizim ince belli bardak dediğimiz bardaklara.
İnce belli bardaklar veya standart altmış miligram zaten standardı. altmış beş altmış o civarlarda standardı. Sabah, öğle, akşam içeceğiz.
Aç karnına, tok karnına.
Aç karnına içeceğiz.
Aç karnına.
Varisli hastalar eğer dördüncü dereceye de gelmişse bacaklar artık morarmış, damarlar inanılmaz derecede topaklanmış veya kılcal damarlar iç kanamaya sebebiyet vermiş veya bacak ülseri dediğimiz olay, yani <coughs> iltihabik durumlar artık bacakta yaraların oluşumu haline gelmiş. Onlar günde dört defa kullanacak. Sabah, öğle, akşam ve yatmadan önce kullanacak ve hazırlamış olduğu su miktarı, çay hazır, ondan bir su bardağı ayıracağız. Diğer kalanını düzenli, rutin, e, rutin bir şekilde içeceğiz. Hazırlamış olduğumuz su bardağından yara olan bölgelere pansuman yapacağız. Yani harici ve dahili destekleyeceğiz. En fazla bir ay içerisinde o yaraların kapandığını, yeniden derinin örüldüğünü kişi kendi gözlerinden görecek. Ama Biz şunu da diyoruz. Lütfen hastalıkların teşhisini doktor koyar.
Önce doktora git kardeşim diyorsunuz.
Efendim yetki onlarda.
Yani evet. Şimdi evet.
Sonra eczacılarda.
Efendim ee, son bu konuda söyleyeceğiniz bir iki cümle varsa, çünkü reklam arasına gideceğiz. Ee, o nedenle e, bir şey yapayım, söyleyeyim size dedim.
Fatih Bey, insanların güvenini hep bugüne kadar e, suistimal etmişler. Güvenmişler, almışlar. Ben bu güveni tazelemek istiyorum, vermek istiyorum. Ve ben buradan Almanya'ya gideceğim. Türkiye'de de eczanelerde satılıyor Türkiye'de. Almanya'da eczanelere henüz gidemedik. Eczanelere de gireceğiz Almanya'da. Şimdi birebir satılıyor.
Peki yurt dışından e, sipariş edilebiliyor mu?
Almanya'da distribütörümüz var.
Hayır hayır, yani internet kanalıyla vesaire ona başlamadım.
Hayır.